Eğer Fecir suresinin üzerinde yoğunlaşacaksak bu iki mesajı unutmamamız lazım. Ferdi anlamda bizim fecir vaktiyle başlayan bir hayat ve asla ve asla tembelliğe, rehavete, umutsuzluğa sevk etmeden bu manada bazı günleri ve geceleri ihya etme noktasındaki sorumluluk. İkincisi de fecr-i kazipleri fecr-i sadıklara değiştirmemek. Birincisine değil ikincisine hedef olarak kitlenip bu noktada o hedefleri yürüme noktasında bir azim ve gayret ortaya koymak. Ben şöyle bir dua etmek istiyorum. İki dua etmek istiyorum. Madem bu iki şeyi söyledim, bunlar da artık bugünkü dersimizin son duaları olmuş olsun.
Bizler de amin diyelim. Dinleyen dostlar da amin desin inşallah hocam.
İnşallah birinci duamız şu olsun ki Allah bizi fecir vakitleriyle hayata başlayan, güneşi asla üzerine doğurtmayan, güneşle hayata başlayan ve o bereketli vakitlerde gafil kalmayan kullarından eylesin. Gecelerini gerçek manada imar ettirsin ki bizlere gündüzlerimiz de bu noktada inşa olmuş olsun. İkinci duamız da o ümmeti Muhammed'in şu anda içinde bulunduğu hale uygun bir biçimde Cenab-ı Hak bizleri fecri kazipleri fecri sadıklardan ayırabilecek bir ferasete eriştirsin. Eğer biz bu feraseti elde edersek o zaman elde etmemiz gereken asıl hedefin ne olduğunun bilincinde olarak yürürüz ve o zaman aslında fecirin arkasında oluruz, zaferin arkasında oluruz ve elde etmek için inayet dediğimiz Allah'ın yardımına, nusretine erebilecek bir seviyeye varırız. Zaferi verecek olan Allah'tır. Başarıya eriştirecek olan Allah'tır. Biz eğer o başarıyı ve zaferi Allah'tan başka bir şeylerden beklersek zaten baştan kaybetmiş oluruz. Ama Allah'ın yardımının gelmesinin bir yasası var. O yasa da en önemli bir mesele olarak bir kere işi Allah'ın istediği gibi götürmek. Yani o menhece, o usule, o Rabbani davaya ve Rabbani yola uygun bir biçimde hareket etmek. Rabbim hepimize bunu nasip eylesin.
Amin hocam.